Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda Dünya Çaylarını Tanıyalım serimizin bu bölümünde Seylan çayı hakkında derlediğim bilgileri sizlere aktaracağım. Seylan çayı sorusuna verebileceğimiz en basit yanıt, eski adı Seylan olan Sri Lanka'da yetişen çay şeklinde olacaktır. Hindistan'ın güney kısmında yer alan bir ada ülkesi olan Sri Lanka'nın eşsiz bitki örtüsünde yetişen ve yüksek dağların eteklerinde toplanan bu çay dünyaca meşhurdur. Çayın başkenti olarak bilinen ve dünyanın en çok çay ihraç eden ülkesi Sri Lanka, doğal güzellikleri ve havası tarih boyunca ilgiye mazhar olan bir yer. Öyle ki adayı ilk gören Arap tüccarlar buraya başka bir şeyin peşinde koşarken beklenmedik bir anda karşılaşan güzellik anlamına gelen Serendip demişler. Başka bir rivayete göre Hazreti Adem cennetten kovulunca başkent Kolombo yakınlarında bulunan Adem Tepesi'ne düşmüş ve burada ayak izini bırakmış. Adada yaşayan diğer dini gruplar ise ayak izinin Buda'ya ya da Shiva'ya ait olduğunu düşünüyor. Adem Tepesi, ayak izi farklı dini ve etnik grupları buluşturan önemli bir merkez haline gelmiş durumda. Sri Lanka, dünyanın Avrupa ülkeleri tarafından kolonileştirilen coğrafyalarından birinde yer alıyor. Bu bölge Hollanda ve İngiltere tarafından kontrol altına alınmıştır. Hollandalılar döneminde ülkede tarçın üretimi yapılmaktaydı. Bölgenin kontrolü İngiltere'nin eline geçtikten sonra ise fazla kar getirmeyen tarçın üretimi durduruldu ve yerine kahve ekilmeye başlandı. bin sekiz yüzlerde yaklaşık yüz yıl boyunca Sri Lanka'da kahve tarımı yapıldı. Sri Lankalılara yabancı gelen bu tarım ürünü çeşitli hastalıklara neden olmaya başlayınca çay tarımına geçildi. O günden beri de Sri Lanka dünyanın en değerli çay türlerinden biri olan Seylan çayının üreticisidir. Hiç ara vermeden yıl boyu çay hasadı yapılan Sri Lanka'da çay üretiminin nasıl başladığına dair ayrıca iki şu şekilde farklı bilgi var. Bazı kaynaklar on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında denizci James Taylor'ın adaya gelip çay ektiğini söylüyor. Bir diğer yaygın görüş ise kahve üretimini engelleyen bir çeşit zararlı mantar sebebiyle kahveyi ikame edebilecek yeni bir ürün arayışına girilmesi.
Bu arayış sonucu Hindistan'ın Kolkata bölgesinde gelen çay tohumları ile Seylan çayı filizlenmeye başlanmış şeklindeki bir görüş. Adada yetiştirilen üç çeşit çay var. Çaylar yetiştirildiği bölgenin coğrafi özelliğine ve yüksekliğine göre değişiklik gösterse de bu bir çayın diğerinden daha iyi olduğu anlamına gelmiyor. Ancak zirvede yetiştirilen çaylar diğerlerine göre çok daha yüksek bir fiyatla satılıyor. Çay, Sri Lanka için en az Türkiye için olduğu kadar önemli bir tarım ürünü. Hatta ülkenin kendi kentinde bir çay müzesi bile bulunmakta. Ülkede bir milyondan fazla insan doğrudan ya da dolaylı olarak çay endüstrisinde çalışıyor. Yani kısaca Sri Lanka bu işten anlıyor diyebiliriz. Çay burada yetiştiği bölgeye göre üç ana kısma ayrılıyor. Deniz seviyesinin üstü bin iki yüz metre, deniz seviyesi altı yüz ile bin iki yüz metre aralığı ve deniz seviyesinden altta altı yüz metre kadar. Bunları sınıflandırırken high ground, mid ground ve low ground deniliyor. Her üç çay çeşidinin de kendine has özellikleri var. Seylan çayı çeşitlerini şu şekilde detaylandırabiliriz. Siyah Seylan çayı. Bu çayın çeşitleri arasında en yaygın olarak bilinen ve kullanılan siyah Seylan çayıdır. Bu çay ülkenin spesiyel lezzetlerinden bir tanesidir. Siyah Sri Lanka çayının gevrek bir aroması vardır. Çok ince bir turunçgil lezzeti barındırmaktadır. Siyah Seylan çayı özellikle rengi, yoğun tadı ve nefis kokusu ile dikkat çeker. Hem tek başına hem de çeşitli çay karışımları içerisinde kullanılmaktadır. Yeşil Seylan çayı. Sri Lanka'da yetişen en lezzetli çay çeşitlerinden bir tanesi de yeşil Seylan çayıdır. Daha dolgun bir gövdesi vardır, keskin malt fındıksı bir tada sahiptir. Geleneksel Çin yeşil çayına tat olarak benzerlik göstermektedir. Asya çaylarına ilginiz varsa ve bu konuda da damak tadınızı geliştirmek istiyorsanız, yeşil Seylan çayı sizin için iyi bir başlangıç olacaktır. Beyaz Seylan çayı. Silver Tips yani gümüş uçlar olarak da bilinen beyaz Seylan çayı bu ülkenin ürettiği en değerli çay çeşididir. Öteki çay türlerine göre hem fiyat hem de kalite olarak yüksektir. Elle toplanıp sarılır ve güneşte kurutulur. Çok narin bir aroması vardır. İçerisinden incecik cam ve bal tadı alabilirsiniz.
Seylan çayı yetiştirilirken ve işlenirken kullanılan çevre dostu yöntemler giderek artmakta. Topraktaki zararlı canlıları öldürmek için oldukça sık kullanılan metil bromür, ozon tabakasına zararlı olduğu için aşamalı olarak terk edilmiş. bin dokuz yüz seksen yedide imzalanan Montreal Protokolü ile kullanımı azaltılmış ve bunu takip edilen yıllarda tamamen bırakılmış. Sri Lanka bu uygulamasıyla iki bin yedi Montreal Protokolü uygulayıcıları ödüllerinde lider ozon tabakası koruyucusu seçilmiş durumda. Seylan çayını diğer çaylardan farklı kılan özellikler. Kaliteli çay deyince hemen herkesin aklına damak tatlarına göre farklı özellikler gelmektedir. Kimisi çayın kokusuyla kaliteyi bağdaştırır, kimisi tadı, kimisi ise yoğun kıvamı ve aromasına göre çaya bir kalite biçer. Yetiştirilme şekli, iklim koşulları ve harmanlama yöntemleriyle çayda kalite için aradığınız ne varsa Seylan çayında mevcuttur. Seylan çayını Türk çaylarıyla kıyasladığımızda aradaki farklar oldukça belirgindir. Öncelikli olarak Seylan çayının yaprakları Türk çaylarına nazaran daha iridir. Bu irilik sayesinde Seylan çayı ya da bir başka ifadeyle Ceylon Tea daha hızlı ve yoğun bir şekilde dem tutar. Seylan çayı Türk çaylarına nazaran daha yavaş yetişir. İklim ve coğrafi özellikleri nedeniyle yavaş yavaş yetişen Seylan çayı daha yoğun bir kıvama ve lezzete sahiptir. Seylan çayını diğer siyah çaylardan ayıran bir diğer özellik toplanma şeklindeki farklılıktır. Diğer çayların tamamına yakını bir makas yardımıyla toplanırken Seylan çayı elle toplanan bir çaydır. Bu özelliği Seylan çayının doğallığının ve kalitesinin muhafaza edilmesine imkan tanır. Seylan çayının farklı kılan bir diğer özellik, Avrupa Çay Teknik Komitesi tarafından en az tarım ilacı kalıntısı bulunan çay olarak kabul edilmesidir. Seylan çayı mükemmel bir antioksidan kaynağıdır. Oksidatif hücre hasarına karşı yardımcı bileşikler. Araştırmada antioksidanların sağlıkta merkezi bir rol oynadığını, kanser, diyabet ve kalp hastalığı gibi kronik durumlara karşı koruyabileceğini düşündürmektedir. Özellikle Seylan çayı antioksidanlar, mirisetin, kuersetin ve kaempferol bakımından zengindir. Yeşil Seylan çayı insan ve test tüpü çalışmalarında güçlü sağlığı teşvik edici özellikler sergileyen bir bileşik olan Epigallokateşin üç gallat içerir. Tüm Seylan çayı çeşitleri az miktarda kafein ve manganez, kobalt, krom ve magnezyum içermektedir. Kansere karşı koruma sağlar. Bu çayın en önemli özelliklerinden bir tanesi kanserle savaşmasıdır. Yeşil ve siyah Seylan çayı çeşitleri içerdikleri polifenol maddesi sayesinde insan bedenindeki kanserojen maddeleri etkisiz hale getirmede oldukça başarılıdır. Hem ileride oluşabilecek kanser türlerine karşı sizi korur, hem de oluşmuş tümörlerin yok olmasına etki eder. Kalbinizin en yakın dostudur. Kalbin düşmanı olan yağlanma ve kötü kolesterol karşı savaşmada çaylan Seylan çayı etkili bir yardımcıdır. Bu açıdan onu kalbinizin en yakın dostu gibi düşünebilirsiniz. Kan damarları ve arterleri üzerinde plak birikmesini ve daralma yaşanmasını engeller. Ayrıca fazla kan pıhtılaşması yüzünden yaşanan hastalıkları da engeller. Hastalıklara karşı savaşır. Bu çay kış aylarının vazgeçilmezleri arasında yer almaktadır. İçerdiği vitamin ve mineraller sayesinde enfeksiyon riskiyle hastalıklara karşı savaşmaktadır. Bakteri ve virüslere karşı vücudun direncini arttırır, hastalık riskini en aza indirmiş olur. Kilo kontrolünde etkili bir yardımcıdır. Siyah çay içerisindeki tein maddesi sayesinde metabolizmayı hızlandıran bir etkiye sahiptir. Tıpkı kahve gibi sizi uyandırır ve güne hazırlar. Üstelik bunu kafeine oranla çok daha masum bir şekilde yapar. Metabolizmanızdaki bu hızlanma vücutta kilo kontrolü için en önemli noktalardan bir tanesidir. Ayrıca sindirimi kolaylaştırarak şişkinliği de önler. Sri Lanka'nın gençlik iksiri içerdiği bol miktarda antioksidan sayesinde bu çay gençlik iksiri gibi çalışır. Peki ne işe yarar bu antioksidan dedikleri? Antioksidan kandan zararlı bileşenleri temizler. Bu sayede kalp hastalıkları, inme ve kanser riskini azaltır. Erken yaşlanmayı engelleyerek uzun ömre de katkıda bulunur. Seylan çayının potansiyel yan etkileri. Seylan çayı uygun miktarda tüketildiğinde diyetinize güvenli ve sağlıklı bir katkı olabilir. Bununla birlikte çay türüne bağlı olarak porsiyon başına yaklaşık on dört ila altmış bir miligram kafein içerir. Kafein sadece bağımlılık yapmaz, aynı zamanda anksiyete, uykusuzluk, yüksek tansiyon ve sindirim sorunları gibi yan etkilerle de bağlantılıdır. Hamileler için madde plasentayı geçebileceği ve düşük veya düşük doğum ağırlığı riskini arttırabileceği için kafein alımını günde iki yüz miligramdan daha azla sınırlandırılmanız önerilir.
Kafein ayrıca uyarıcı ve bazı antibiyotiklerin yanı sıra kalp rahatsızlıkları ve astım dahil olmak üzere bazı ilaçlarla da etkileşime girebilir. Seylan çayı kafeinde kahve gibi içeceklerden çok daha düşüktür. Bu da kafeini kesmek isteyenler için mükemmel bir alternatiftir. Bununla birlikte yan etki riskinizi azaltmak için günde sadece birkaç porsiyona bağlı kalmak en iyisidir. Herhangi bir endişe durumunda doktora danışılmalıdır. Aynı zamanda dünyada en çok tüketilen English Breakfast çayı, Seylan çayının Assam çayı ile harmanlaması ile elde edilir. Seylan çayı nasıl muhafaza edilmeli? Çay paketini kuru ve serin bir yerde tutun. Çayı muhafaza ettiğiniz ortam otuz derecenin altında bir oda sıcaklığına sahip olmalıdır. Eğer bir kısmı tezgahta dursun, elimin altında olsun diyorsanız, seramik ve ağzı iyi kapanan bir kap içerisinde, hatta dilerseniz buzdolabında saklayabilirsiniz. Evet, Semih'in Mutfağı'nda Dünya Çaylarını Tanıyalım serimizin bu bölümünde Seylan çayı hakkında derlediğim bilgileri sizlere aktarmış bulunuyorum. Bu videomuzda biraz dilimiz sürçtü, affola. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.